Kanalıma hoş geldiniz sayın izleyicilerim. Bugün de haşhaşlı çörek yapacağız. Yufkadan. iki yüz elli gram haşhaş ezmesi, e, yarım bardaktan biraz fazla yağ, ayçiçek yağı, isterseniz zeytinyağı kullanırsınız. Bir tane yumurta, iki tane de yufkam var. Şimdi başlıyoruz. Bir avuç da ceviz koyacağım içine. Bunları rondodan geçireceğim. Şimdi buna birazcık yağ ekleyeceğim. Haşhaşa. Ondan sonra bunu karıştıracağım. Sıvı yağından bunu cıvıklaştırmam gerekiyor. Yoksa sürülmez. Koyuyoruz. Blender'dan geçireceğim. Cevizleri rondodan geçirdik. Şimdi bunu da içine koyacağız. Ee, biraz da toz şeker eklemek istiyorum buna. Birkaç kaşık, yemek kaşığı. Bir iki kaşık da yemek yemek kaşığı şeker eklemek istiyorum ben buna. Daha güzel olur. Değişik olur. Şimdi yufkamızı seriyoruz. Bu karışımı süreceğim. Biraz zor oluyor. En iyisi ben bunu elimle süreyim. Ellerim temiz zaten. Evet izleyicilerim, gördüğünüz gibi sürdüm. İkinci yufkamı da üstüne seriyorum. Bir kat da buna süreceğim.
Şöyle. Biraz masa küçük şey oldu ama idare edeceğiz. Üçüncü yufkamızı da seriyorum üzerine. üç tane yufkayla oluyor. Siz üç yüz gram alırsınız. Benim haşhaş ezmem az geldi. Siz daha şey yaparsınız yani. Evet, bu kadar. Şimdi bunları keseceğim. Ee, yuvarlayacağım. Keseceğim. Şöyle. Siz istediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Ben böyle keseceğim. Bu, bu şekil. Çok küçük de değil, büyük de değil. Bunları biraz daha küçülteceğim. Büyük oldu çünkü. Küçük daha güzel olur. Görüntüsü. Şöyle. Bunları yapacağım. Evet, şimdi kıvırıyorum. Bunları yuvarlıyorum. Şöyle. Şu şekil daha hoş oldu. Evet, böreklerimizi yaptık. Susam döküyorum biraz da üzerlerine. yüz seksen derecede e, işte pişene kadar on beş yirmi dakika bakarsınız, kontrol edersiniz. Pişince alırsınız fırından. Evet, görüntüsü gayet güzel. Evet güzel izleyicilerim, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, videoma like atmayı da unut, beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.